Burayı inceleyin.
Ne yapıyorsun? Onun yüzsüz.
Neydi kızım? Seni incelemeyi yeni bitiriyorum.
Neyi incelemek? Beni el yordamıyla zorluyorsun. O kirli ellerinle. İğrenç.
Bana saygı duy, ben bir profesyonelim.
Profesyonel misiniz? Kendiniz profesyonel misiniz?
Hey, sakin ol hanımefendi, sakin ol.
Yardım.
O kıyafeti giy. O kıyafeti giy.
Gerçekten sakinlik mi istiyorsun? Bu hesapta 50.000 dolar istiyorum.
Tamam, ama eğer istediğini yapmazsam.
Eğer yapmazsan, herkese bana dokunduğunu, beni taciz etmeye çalıştığını söyleyeceğim.
Bununla aileme ve prestijime zarar verebileceğinizi biliyor musunuz?
YouTube'dasınız. O parayı hesabımda istiyorum.
Evet. Umarım. Çok teşekkür ederim.
Merhaba tatlım, nasılsın?
Günaydın Bayan Helena.
Günaydın çiçeğim. Kocam tanışıyor mu?
Evet, evet öyle ama şu anda biraz meşgul.
Oh, sorun değil, ona atıştırmalıklarını getirmeye geldim.
Ona vermemi ister misin?
Hayır, merak etme, onunla da çok hızlı konuşmam gerekiyor. Engel olmayacağım, hızlı.
Bayan Helena, resepsiyonda biraz beklemek istemez misiniz?
Hayır, hayır, acelem var. Onunla sohbetim hızlı, engel olmayacağım, tamam mı? Ben zaten çok çabuk vuracağım, merak etme.
Aman tanrım. Oraya gideceğim.
Bana o parayı verecek misin yoksa seni şikayet edeceğim.
Hey, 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 bırak şu telefonu. Geniş. Bana o telefonu ver. Bana o telefon numarasını ver, bana ver.
Bırak beni.
Hey, bana o telefonu ver.
Hayır.
Alvaro.
Git başımdan.
Bu da ne, Alvaro? Ne var ne yok. Bırak o kızı.
Buradaki bayan beni gasp etmeye çalışıyor.
Nasıl yani?
Bu adam beni susturmaya çalışıyordu. Beni taciz etmeye çalıştıktan sonra.
Nasıl? Bu da ne, Alvaro? Bunu nasıl yapabilirsiniz?
Bu bir yalan. Yalan söylüyorsun, olan her şeyi gördüm.
Onu kesinlikle savunuyor olmalısın, çünkü sen. Kesinlikle. Bu bir aşık.
Bunu nasıl yaparsın Alvaro?
Ah aşkım, beni tanıyorsun, bunu yapamayacağımı biliyorsun.
Ona inanmayın hanımefendi. O iğrenç. Pantolonunu indirdi. Telefonumu elime almasaydım, bana ne olurdu bilmiyorum. Biz aynıyız, biz aynıyız. Biz kadınlar birbirimize destek olmalıyız.
Bir açıklama talep ediyorum.
Ah, bebeğim, söylediklerine inanma. O bir dolandırıcı. İyi. Gerçekten pantolonumu indirdiğimi söylediğinden beri. Söyle bana, iç çamaşırım ne renk?
Dir. İyi fikir. Kocamın iç çamaşırı ne renk?
Bayan, ben. Travma.
Ve iç çamaşırının rengini düşünecek zaman yoktu.
Eğer gerçekten pantolonumu indirdiğimi söyleseydin. Git ve söyle. İç çamaşırım ne renk? Basit.
Evet, hadi gidelim. Basit. Kocamın iç çamaşırı ne renk?
İyi. Galiba. Bu siyah.
Siyah.
Sen dedin ki, siyah. Ah, ah.
Sevgilim. Kocamın iç çamaşırını kendim alıyorum. Sadece beyaz giyiyor. O bir doktor, değil mi?
Polisi aradığımda göreceksin.
Sevgilim. Burada. Şantajları artık yok. Ne demek?
Polise gelince, seni bu küçük tiyatroyu yaparken gördüğümde kendimi aradım.
Yolumdan çekil. Yapraklar.
Hey, buraya geri dön. Buraya geri gel.
Aşkım sevgilim. Üzgünüm. O kadar çok çığlık atıyordu ki. Dışarıdan çığlık attığını duyabiliyordum ve sonunda buna inandım. Üzgünüm.
Anladım bebeğim. Sadece yardım isteyen birine yardım etmek istediğini biliyorum.
Senden şüphelenemezdim.
Hayır, sorun değil. Biz sonunda yalanı yendik, değil mi? Ve iç çamaşırı bizi kurtardı, değil mi?
Mübarek iç çamaşırı, aşk değil mi?
Seni seviyorum, tamam mı aşkım?
Ben de seni seviyorum aşkım.